Merhaba arkadaşlar, gene örgümüzün ön yüzündeyiz. Görmüş olduğunuz gibi ters ilmeklerimiz iki, dört, altı. Buradaki ters ilmeklerimizi yedi ilmeğe çıkartacağız bu sefer. İlk ilmeğimizi örmeden aldıktan hemen sonra ters ilmeklerimizle başlayıp örgümüze devam ediyoruz. üç, dört, beş, altı tane ters ilmeğimizi ördükten hemen sonra bir tane gizli arttırma ile beraber yedinci ters ilmeğimizi örüp sağ şişimize aktarıyoruz. İpimizin yönünü değiştirdikten sonra bakın sol şişimde üç tane düz ilmeğim kaldı. Bunlardan birincisini yönünü düzeltiyorum. İlmeğimi düzeltmek için sizler de kendi ilmeklerinizi düzeltiyorsunuz. Birinci ve şuradaki üçüncü ilmeği birlikte alıp ikisini birlikte örüyorum. Bakın şişimde üç tane ilmeğim kaldı. Birinci ilmek burada sağ şişimde dururken üç ilmeği birlikte çıkartınca ortadaki ilmek boşta kalıyor bakın. Ördüğüm ilmek örmeden sol şişime aktardığım ilmek şu şekilde. Hemen buradaki ördüğüm ilmeği de sol şişime aktardıktan sonra ikinci ilmeği birinci ilmeğin üzerinden şu şekilde geçiriyorum ve üç ilmekten bir ilmeği düşürmüş oluyorum. <coughs> Pardon. Şimdi tekrardan ilmeklerimizin ters yüzünde şey, ters ilmek konumuna alıyoruz. bir, iki, üç tane ters ilmek çalışıyorum. Şimdi hemen şuradaki alanda artık şöyle yapacağız. Çünkü artık sonlandırdığımız, evet. Bir tane düz ilmeği tamamladıktan sonra bir tane ters ilmek çalıştık ve sıradaki bulunan ilk iki ilmeği birlikte örüp ikisini birlikte bir tane ters ilmeğimizi çalıştıktan hemen sonra düz ilmeğimizi çalıştıktan sonra hemen üç tane ters ilmeğimiz var. Bu üç ters ilmeği bir, iki, üç olarak örüyoruz. Burada iki tane ilmek azalttık biliyorsunuz. Onun yerine de burada iki tane ilmek arttırmak durumundayız. Hemen yapacağımız işlem ipin yönünü değiştirip bir düz, ikinci düz ve bir tane arttırma. Birinci arttırmayı tamamladık. Bir tane düz ilmek, tekrar bir arttırma, bir, iki tane daha düz ekledik. Şimdi buradaki alanda ajurlarımla beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane düz ilmeğim var. İpimin yönünü değiştiriyorum. üç tane ters ilmekleyim. bir, iki, üç ters ilmeğimi tamamladım. İpimin yönünü düzelttim. Bir tane düz, tekrar ipin yönünü düzelttim. üç tane ters. bir, iki, üç. İpin yönünü düzelttikten sonra hemen bakın burada ajurlu ilmeklerim zaten beni bekliyor. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim, arttırdığım üçüncü düz ilmeğim, dördüncü düz ilmeğim, orta sap kısmı, beşinci düz ilmeğim, arttırdığım alan, altıncı düz ilmeğim ve yedinci son düz ilmeğimle beraber burada üç tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç ters ilmeğimi tamamladım. Tekrar ipimin yönünü düzeltiyorum. Sol taraftaki yaprağımı kapatma alanımdayım. Aynı işlemleri tekrarlayacağım burada da. İlk ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Birinci ilmek. Geliyorum. Şuradan üçüncü ilmeği de alıyorum bu şekilde. Hemen şuradaki alanda tabii ipimin katı açılırken şöyle ikisini birlikte almamız gerekiyor. Hop. Buradaki alanda bir tane ilmek çıkartıyorum. Orta kısımda bulunan ilmeğim sol şişimde. Çıkarttığım ilmeği sol şişime alıyorum birinci ilmek olarak. İkinci ilmeği birinci ilmeğin üstünden şu şekilde geçirdiğim anda üç ilmekte tek ilmek çıkartmış oluyorum. Şimdi şuradan bir tane gizli arttırma yapmıştık biliyorsunuz. Buranın son gizli arttırmasını yapıyorum ters ilmek olarak. Şu şekilde. Ve bütün ilmeklerimi ters ilmek olarak örüp bu sırayı bitiriyorum.